Biz TOKİ'nin iki bin on dokuz yılında Karabağlar ilçesindeki dar gelirli vatandaşlar için yapmak istediği sekiz yüz dokuz konut için başvuran dar gelirli vatandaşlarız. Biz otuz bin kişi başvurdu bu ilçede, Karabağlar ilçesinde dokuz bin kişinin başvurusu onaylandı ve biz bu dokuz bin kişinin içerisinden hak sahibinde, kura, kura sonucu hak sahibi olan sekiz yüz dokuz aileyiz. Dar gelirli aileyiz. Biz iki bin on dokuz yılından beri bu bizim Karabağlar ilçesi sınırları içerisinde TOKİ'nin yapmak istediği dar gelirli konutların belediye ve şehir plancılığı odası tarafından sürekli yeri planını çeşitli bahanelerle mahkeme verilip mahkeme sürecinden inşaatın başlayamadığı için mağdur olmuş vatandaşlarız. İnşaat süreci şöyle, normalde hazinenin arazisi TOKİ'ye devrediyor dar gelirli vatandaşlara yapmak için, TOKİ konut yapması için, ama belediyenin çeşitli bahanelerle ben oraya konut yapılmasını istemiyorum, Karabağlar'ın başka yerlerine dönüştürmesi bekleyen konutlar var bahaneleriyle tamamen mahkeme etütünden, yer planından, hani belediyenin ne kadar yetkisi varsa o yetkisini kullanarak mahkemeye gitmesinden ve yürütmeyi durdurmasından dolayı inşaatımızın başlamadığı için biz şu an normal şartlarda devam etseydi her şey evlerimize geçmek üzere olacaktık, yeni evlerimize. Buradan Karabağlar Belediye Başkanı Muhittin Selvitopu'na ve itiraz eden Şehir Plancıları Odası'na bir çağrımız var bizim. Bizim burada bu yaptıkları itirazların sonuçlarında kaç kişinin ve kimlerin mağdur olduklarını görmelerini istiyoruz. Onun için toplandık. Yani belki de bilmiyorlar burada kimlerin oturacağını, belki de zenginlerin oturacağını düşünüyorlar ama biz hayatında hiç ev sahibi olmamış ve TOKİ dışında ev sahibi olamayacak dar gelirli vatandaşlarız ve engelledikleri binalar bizim binalarımız, yapılmasını engelledikleri bina. Biz bunu göstermek için bugün burada Karabağlar Belediyesi önünde toplandık ve mağduriyetimizi belirtmek için toplandık. Çünkü hepimiz kirada oturuyoruz, depreme dayanıksız evlerde oturuyoruz. Biliyoruz ki TOKİ'nin yaptığı evler depreme dayanıklı. Biz de artık güvende ve depreme dayanıklı evlerde oturmak istiyoruz. Ve bu bizim hakkımız. Çünkü hak sahibiyiz. Biz hak sahibi olduğumuz için hakkımız olan evlerin bir an önce yapılmasını ve belediyenin bir an önce bu itirazlarından, sonu gelmez davalarından vazgeçmesini istiyoruz vatandaş olarak.
Hiçbir sorunu yok. Bir tek Hakkımızı helal etmiyoruz. Helal olmasın sana. Birine sorunu olan bu insanlara oluyor. Sadece birine.
Hayallerimiz çalındı, hayallerimiz. Bunun görülmesini istiyoruz. Çıkar amaçlı suç işliyor şu anda başkan.
Seke seke alırız. Evler hakkımız. Seke
Buradan Muhittin Başkan'a ve Şehir Planlamacılar Derneği'nin başkanına soruyorum. dört yıldır bu halk mağdur. Biz buradan Ankara'ya gittik, Ankara TOKİ'ye gittik. Eğer dava açmasaydılar biz iki yüz kırk üç bin lira en pahalı olarak ev sahibi olacaktık. Şu an milyonlar konuşuluyor ve biz bu milyonların içinde yüzde onluk peşinatı nasıl ödeyeceğiz? Artı ben buradan Muhittin Başkan ve Planlamacılar Derneği Başkanı'na soruyorum. Her akşam evlerine, kapılarını açtıklarını, elleri vicdanlarına geliyor mu?